Senin şeldin yok mu Mert?
Beni nasıl görüyorsun orospu çocuğu ya?
Var abi.
Sen full mü şu an?
Ha, kırmızı işte.
Kırmızı gözüküyor.
Kırmızı full.
Abi ben bu mesafeden savaşamam.
Ha, kırmızı full.
What?
Ben bekliyorum. Mert ölme lan. Mert ölürsen çok fazla yer.
Mert ölmezse şov yapar bu da ama. Evet.
Bir takım kaldı. Öldürdüm onu. Şuradalar.
Mertcan garip bir yerde ha.
Şuradalar şurada.
Oy, oğlum Mert ne vuruyorsun sen?
Kırdım onu. 88.
Neredeyse kırık.
Düştü.
Gelmesin buraya, gelmesin buraya, gelmesin.
Çok profesyonel, çok
Kırık.
O da düştü.
Nice.
Mert var ya.